Biberlerimizi böyle poşetledim. Derin dondurucuya götürüyorum. Bir kış boyu tüketebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kapya biber hazırlıyorum kış için, dolaba koyacağım. Böyle çiğden koyacağım. Şöyle ayıklıyorum. Şöyle diliyorum. Yıkadım. Suları sızdı. Böyle uzun uzun diliyorum. Tohumlarını alıyorum içinden. Böyle doğrayıp doğrayıp ayıklıyorum hepsini. Kışın istediğiniz şekilde doğrayabilir. Yemeklerinizde kullanabilirsiniz, kızartabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız öyle yaparsınız. Böyle hepsini ayıklıyorum. Tohumlarını döke döke. Zaten de şimdilik burada bir kilo var. Çabuk yaparım. Sizlere göstermek amaçlı şöyle hazırlıyorum. Böyle jülyen jülyen doğradım. İsterseniz patlatıp da koyabilirsiniz buzluğunuza. Böyle pikniklere falan gittiğinizde köz ateşinde patlatır, soyup getirip buzluğunuza poşetlere koyup koyabilirsiniz. Öyle de yapabilirsiniz. Böyle çiğden de güzel oluyor. İstediğimiz yemeklerde kullanıyoruz. Şimdi şöyle poşetimizin aldığı kadar poşetlerimize koyuyoruz.
Kışın da bu biberler oluyor ama hiç lezzeti olmuyor. O yüzden böyle güzel güzel yapıp dolaplarınıza koyun. Yaz tazeliğinde olmasa da ona yakın bir şekilde yiyebilirsiniz, tüketebilirsiniz. Şöyle havasını alıp ağzını bağlıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp güzel yorumlarınızı, fikirlerinizi rica ediyorum. Lütfen arkadaşlar beğenilerinizi unutmayın. Hoşça kalın.